Kutsal Kitap'tan Hikayeler. Kayin ve Habil'in Sunusu. Bu Adem.
Selam.
Ve bu da Havva.
Merhaba.
Tanrı'nın yarattığı ilk erkek ve kadın onlardı. Adem ve Havva'nın iki oğlu oldu. İlk oğlunun adı Kayin. İkinci oğullarının adı ise Habil'di. Kayin ve Habil büyüdüklerinde Habil çoban oldu.
Haydi koyun haydi.
Kayin ise çiftçi oldu.
Dı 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 dı.
Hasat zamanı geldiğinde Kayin ve Habil Tanrı'ya hediyeler getirdiler. Kayin toprağın ürünlerinden bir kısmını topladı ve Tanrı'ya verdi.
Al bakalım.
Tanrı Kayin'den ve armağandan memnun değildi ve bu Kayin'i üzdü. Sonra Tanrı, neden öfkelendin? Doğru olanı yapsan seni kabul etmez miydim diye sordu. Tanrı Kayin'e günahın onu kontrol etmesine izin vermemesi, bunun yerine günahı kontrol altına alması konusunda dikkatli olmasını söyledi. Habil de Tanrı'ya bir armağan verdi.
İşte burada.
Habil Tanrı'ya sürüsünden ilk doğan koyunlarının en iyi kısmını verdi. Tanrı Habil'den ve armağandan çok memnundu. Çünkü Habil Tanrı'ya sahip olduğu en iyi şeyi vermişti.
Tamam.